Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Altıncı söz. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah iştera minel mu'minine enfusahum ve emvalehum bi enne lehumul cenneh. Tevbe suresi 111. ayeti kerimede Cenab-ı Hak mealen buyuruyor ki Allah müminlerden canlarını ve mallarını karşılığında cenneti onlara vermek suretiyle satın almıştır. Bu ticareti azimeyi 6. sözde üstadımız tafsilatıyla, sair sözlerde icmali işaretlerle tefsir ediyor. Biz şimdi buradaki tafsilatı bakacağız inşallah. Öncelikle bu tarz ayeti kerimelerde birer mecaz var diyoruz. Çünkü haşa Cenab-ı Hakk'ın bir şeyi satın alması onun için tenzih edeceğimiz bir şeydir. Fakat burada bir mecaz var. Cenab-ı Hak muhataplarının seviyesine uygun olarak konuştuğundan insanlar arasında da cari olan sürekli alışveriş en ehemmiyetli, en insanın hoşuna giden, kar, seven, sevdiği şey olduğundan oradan bir temsil getiriyor. Mesela benzer böyle muhatapların üslubuna ona giydirmek şeklinde biz Risale-i Nur'da bunu çok görüyoruz temsil aynesinde. Birinci sözde mesela insanlar değil mi iman olma, Allah namına vermeyi almayı ya da başka sözlerde piyango meselesiyle anlatıyor. Halbuki piyango meselesi haram bir mevzu. Fakat insanlar, muhataplar olan o dönem cari olan şeyde çok revaç bulduğundan temsil muhatabın seviyesine uygun geliyor. Ba'udeten fema ve ma fevfema fevkaha. Ba'udeyi de Cenab-ı Hak misal vermekten istihya etmez. Hatta daha fevkindekini de benzer şekilde. Bu ayeti kerimelerde mecaz var. Bu mecazın arkasında da ehemmiyetli bir temsil aynesinde gösterilen hakikat var. Şimdi o hakikati dinleyeceğiz. Nefis ve malını Cenab-ı Hakk'a satmak ve ona abd olmak ve asker olmak ne kadar karlı bir ticaret, ne kadar şerefli bir rütbe olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciyi dinle. Bir zaman bir padişah raiyetinden iki adama her birisine emaneten birer çiftlik verir ki içinde fabrika, makine, at, silah gibi her şey var. Fakat fırtınalı bir muharebe zamanı olduğundan hiçbir şey kararında kalmaz. Ya mahvolur veya tebeddül eder gider.
Padişah o iki nefere kemali merhametinden bir yaveri ekremini gönderdi. Gayet merhametkar bir ferman ile onlara diyordu: Elinizde olan emanetimi bana satınız. Ta sizin için muhafaza edeyim. Beyhude zayi olmasın. Hem muharebe bittikten sonra size daha güzel bir surette iade edeceğim. Hem güya o emanet malınızdır. Pek büyük bir fiyat size vereceğim. Hem o makine ve fabrikadaki aletler benim namımla ve benim destgahımla işlettirilecek. Hem fiyatı hem ücretleri birden bine yükselecek. Sırayla 5 mertebe kârı sayıyor. Bütün o kârı size vereceğim. Hem de siz aciz ve fakirsiniz. O koca işlerin masarifatını tedarik edemezsiniz. Bütün masarifatı, masrafları ve levazımatı, lazım olan şeyleri ben deruhte ederim, karşılarım. Bütün varidatı ve menfaati, neticesinde elde edilecek olan bütün karları size vereceğim. Hem de terhisat zamanına kadar elinizde bırakacağım. İşte 5 mertebe kar içinde kar. Hepimiz aslında bir anlamda ticaretin içindeyiz. Genelde tacir denildiği zaman veya ticaret ehli denildiği zaman hep satan kişi anlaşılır. Halbuki aslında ticaret iki kişi arasında. Biz de ya satan taraftayız ya alan tarafta. Yani herkes ticaretin içinde bir şekilde. Eğer bana satmazsanız zaten görüyorsunuz ki hiç kimse elindekini muhafaza edemiyor. Herkes gibi elinizden çıkacak. Hem beyhude gidecek boşu boşuna, hem o yüksek fiyattan mahrum kalacaksınız. Hem sermayeden olacaksın hem kardan olacaksın yani. Hem o nazik kıymetdar aletler, mizanlar, istimal edilecek şahane madenler ve işler bulmadığından bütün bütün kıymetten düşecekler. Müşterisiz mal zayidir, değil mi? Hem idare ve muhafaza zahmeti ve külfeti başınıza kalacak. Hem emanette hıyanet cezasını göreceksiniz. İşte 5 derece hasaret içinde hasaret. Hem de bana satmak ise ne demekmiş? Bana asker olup benim namımla tasarruf etmek demektir. Adi bir esir ve başı bozuğa bedel, âli bir padişahın has, serbest bir yaveri askeri olursunuz. <clears throat> Malını ve nefsini ve malını Cenab-ı Hakk'a satmak ne demekmiş? Cenab-ı Hakk'a asker olmak, onun namıyla tasarruf etmek, onun namıyla tasarruf etmek, Allah namına almak, Allah namına vermek, Allah namına vermeyen gafil insanlardan almamak, onun namıyla başlamak.
İmani olan hakikatler, iman nur olduğundan onunla ilgili olan bütün hakikatler nurun hasiyetlerine malik oluyor. Şeffafiyet sırrıyla burada besmele iken Allah namına vermenin adı, burada Allah namına vermenin adı Allah'a malını ve nefsini satmak oluyor. Tevekkülün adı orada tevekkül iken burada Allah'a nefsini ve malını satmak oluyor. Adi bir esir ve başıbozuğa bedel, başıbozuk nizam ve nizama tebaiyet etmeyen, tabi olmayan demek. Ali bir padişahın has, serbest bir yaveri askeri olursunuz. Onlar şu iltifatı ve fermanı dinledikten sonra o iki adamdan aklı başında olanı dedi, baş üstüne, ben mal iftihar, gururla satarım. Hem bin teşekkür ederim. Diğeri mağrur, nefsi firavunlaşmış, hodbin, ayyaş, güya ebedi o çiftlikte kalacak gibi dünya zelzele ve dağdağlarından haberi yok, dedi. Yok yok, padişah kimdir? Ben mülkümü satmam, keyfimi bozmam. Biraz zaman sonra birinci adam öyle bir mertebeye çıktı ki herkes haline gıpta ederdi. Padişahın lütfuna mazhar olmuş, has sarayında saadetle yaşıyor. Diğeri öyle bir hale giriftar olmuş ki herkes ona acıyor. Hem müstahak diyor. Çünkü hatasının neticesi olarak hem saadeti ve mülkü gitmiş, hem ceza ve azap çekiyor. İşte ey nefsi pürheves, şu misalin dürbünüyle hakikatin yüzüne bak. Ama o padişah ise ezel ebed sultanı olan Rabbin Halik'indir. Ve o çiftlikler, makineler, aletler, mizanlar ise senin daire-i hayatın içindeki mamelekin, sahip olduğun her şey ve o mamelekin içindeki cisim, ruh ve kalbin ve onlar içindeki göz ve dil, akıl ve hayal gibi zahiri ve batıni hasselerindir. Ve o yaver Ekrem ise Resul-i Ekrem'dir aleyhissalatü vesselam. Ve o ferman-ı ahkem ise Kur'an-ı Hakim'dir ki bahsinde bulunduğumuz ticaret-i azimeyi şu ayetle ilan ediyor. İnna Allah iştera minel mu'minine enfusahum ve emvalehum bi enne lehumul cenne. Allah müminlerden canlarını ve mallarını karşılığında cenneti onlara vermek suretiyle satın almıştır. Ve o dalgalı muharebe meydanı ise şu fırtınalı dünya yüzüdür ki durmuyor, dönüyor, bozuluyor ve her insanın aklına şu fikri veriyor. Madem her şey elimizden çıkacak, fani olup kaybolacak, acaba bakiye tebdil edip ibka etmek, bakileştirmek çaresi yok mudur deyip düşünürken birden semavi sadayı Kur'an işitiliyor.
Burada da Allah'a malını ve canını satmak, sen kendi mallarını ibka etmek namını aldı. Evet var. Hem 5 mertebe karlı bir surette güzel ve rahat bir çaresi var. Sual nedir? El cevap. Emaneti sahibi hakikisine satmak, işte o satışta 5 derece kar içinde kar var. Birinci kar. Baki, bekaya çevirme çaresi yok mudur diye soruyordu. Birinci kar. Fani mal beka bulur. Çünkü kayyumu baki olan Zat-ı Zülcelal'e verilen ve onun yolunda sarf edilen şu ömrü zail bakiye inkılap eder. Baki meyveler verir. Baki olan Cenab-ı Hakk'a yaslanınca bir nevi ondan bir beka sirayet ediyor. Böylelikle insan malını ve canını, hayatını ibka ediyor. O vakit ömür dakikaları adeta tohumlar, çekirdekler hükmünde zahiren fena bulur, çürür. Fakat alemi bekada saadet çiçekleri açarlar ve sümbüllenirler ve alemi berzahta ziyadar, munis birer manzara olurlar. İkinci kar, birincisi ibka etmekti, fena malı bakileştirmek. İkinci kar, cennet gibi bir fiyat veriliyor. Üçüncü kar, her aza ve hasselerin kıymeti birden bine çıkar. Mesela akıl bir alettir. Eğer Cenab-ı Hakk'a satmayıp belki nefis hesabına çalıştırsan, temsilde demişti ya, o madenleri, o şeyleri bulmadan, ürünler olmadığı zaman nasıl o aletler boş kalacaktı? Şimdi işte satılıyor kar edemeyen fabrikaların hurda malları mesela. O kıymetli aletler hurda pahasına gidiyor yani. Neden? Çünkü olmamış, karlı bir şey ticaretin içerisinde konu olamamış yani. Eğer Cenab-ı Hakk'a satmayıp akıl, belki nefis hesabına çalıştırsan, öyle meş'um ve müz'iç ve muacciz bir alet olur ki, geçmiş zamanın alam-ı hazinanesini, bütün geçmiş geçirdiğin hüzünlü, elemli şeyleri ve gelecek zamanın ehvali muhavvifanesini, senin ilerideki başına gelmesinden korktuğun muhtemel bütün halleri senin bu biçare başına yükletecek, yümünsüz, bereketsiz ve muzır bir alet derekesine iner. Nefis hesabına satsan. İşte bunun içindir ki fasık adam aklın izaç ve tacizinden kurtulmak için, çünkü aklı onu taciz ediyor, sürekli dürtüyor.
Galiben ya sarhoşluğa veya eğlenceye kaçar. Eğer maliki hakikisine satılsa ve onun hesabına çalıştırsan, akıl öyle tılsımlı bir anahtar olur ki, şu kainatta olan nihayetsiz rahmet hazinelerini ve hikmet definelerini açar ve bununla sahibini saadet-i ebediyeye müheyya eden bir mürşid-i Rabbani derecesine çıkar. Nereden nereye geliyor? Mesela göz bir hassedir ki, aklı söyledi, şimdi gözü. Mesela göz bir hassedir ki ruh bu alemi o pencereyle seyreder. Eğer Cenab-ı Hakk'a satmayıp belki nefis hesabına çalıştırsan, geçici devamsız bazı güzellikleri, manzaraları seyirle şehvet ve heves-i nefsaniyeye bir kavvat derekesinde bir hizmetkar olur. Eğer gözü gözün sani basirine satsan ve onun hesabına ve izni dairesinde çalıştırsan, o zaman şu göz, şu kitab-ı kebir-i kainatın bir mütalacısı ve şu alemdeki mucizat-ı sanat-ı Rabbaniye'nin bir seyircisi ve şu küçük, şu küre-i arz bahçesindeki rahmet çiçeklerinin mübarek bir arısı derecesine çıkar. Her birisinde nefis hesabına sattığında ne kadar alçalıyor, ne kadar denaet ve şenaete maruz kalıyor. Cenab-ı Hakk'a satsan, onun namına istimal etsen her seferinde rahmet-i ilahiyenin bir ucuna temas ediyor rahmetin. Öncekinde demişti, nihayetsiz rahmet hazinelerini, hikmet definelerini açar. Şimdi dedi rahmet çiçeklerinin mübarek bir arası derecesine çıkar. Mesela dildeki kuvve-i zaikayı Fatır-ı Hakimine satmazsan, belki nefis hesabına, mide namına çalıştırsan, o vakit midenin tavlasına ve fabrikasına bir kapıcı derekesine iner. Sukut eder, düşer. Eğer Rezzak-ı Kerim'e satsan, o zaman dildeki kuvve-i zaika, rahmet-i ilahi hazinelerinin bir nazır-ı mahiri ve kudret-i samedaniye matbahlarının, mutfaklarının bir müfettişi şakiri, şükreden bir teftiş edeni rütbesine çıkar. İşte ey akıl, dikkat et. Meş'um bir alet nerede? Kainat anahtarı nerede? Ey göz, güzel bak. Adi bir kavvat nerede? Çirkin işler için yol gösterici yani kavvat manasında. Kütüphane-i ilahiyenin mütefennin bir nazırı nerede? Ve ey dil, iyi tat. Bir tavla kapıcısı ve bir fabrika yasakçısı nerede? Hazine-i hassa-i rahmet nazırı nerede?
Üç tane örnek verdi. Aklı, gözü ve dili sahibine satsan ne olur? Nefsine satıp nefis hesabına çalıştırsan ne olur? Ve daha bunlar gibi başka aletleri ve azaları kıyas etsen, anlarsın ki hakikaten mümin cennete layık ve kafir cehenneme muvafık bir mahiyet kesbeder. Herkes ettiğini bulur yani. Ve onların her biri, mahiyetleri de ona göre değişiyor. Ve onların her biri öyle bir kıymet almalarının sebebi mümin imanıyla Halık'ının emanetini onun namına ve izni dairesinde istimal etmesidir. Cenab-ı Hakk'a malını ve canını satmak, öncesinde de demişti, aynı şekilde tekrar etti. Onun namına ve izni dairesinde istimal etmek. Hangi aza hangi olursa olsun. Dil aynı şekilde, göz aynı şekilde, kulak aynı şekilde. Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu şeyleri dinlemek, Cenab-ı Hakk'a satmak demek yani kulağı. Onun razı olmadığı şeylerde nefis hesabına kulağı işlettirmek, onun memnun olmadığı işleri dinlemek demek. Ve kafir hıyanet edip, çünkü malı sahibi hakikisine vermedi, emaneti satmadı. Nefsi neden hıyanet oluyor? Kendi malı değil çünkü. O malı elindekini de Cenab-ı Hak ona vermiş. Eğer ki herkesin malı var, Cenab-ı Hak o üçüncü bir haşa tekil şahıs olarak bana malınızı satın demiyor yani. Onları zaten o vermiş. Raiyetinden iki kişi demişti ya. Yani mümin de kafir de istesin istemesin onun raiyeti zaten. Onun sana verdiğini sen ona satmadığın için sattığında ne kadar karlı oluyor? Satmadığında işte hıyanet etmiş oluyorsun. Nefsi emmare hesabına çalıştırmasıdır. Daha bunlar gibi başka aletleri ve azaları kıyas etsen. Risale-i Nur'dan mesela diğer yerlerde de bu tarz mukayeseler var, ders ibretler var. Mesela kalp bir latife. Eğer Cenab-ı Hakk'a satmayıp belki nefis hesabına çalıştırsak ne olur? Mecazi mahbublara perestişle yüksek hissiyatı ve kemalatı sukut eder, düşer. Heva ve hevesin elinde oyuncak olur. Eğer mahbubu hakikiye, mabudu ezeliye satsan, güzel şeylere muhabbetin manayı harfi ile yani sani hesabına olsa, o zaman o kalp arş-ı kemalata çıkar. Nihayetsiz rahmet tecelliyatına bir ayine olur. Rabbül Alemin'in Hitab-ı iltifatına mazhariyetle İyyâke na'budu der, muhatab-ı hakiki makamına yükselir. Mesela vicdan, insanın fıtratı zişuru. Eğer Cenab-ı Hakk'a satsak, satmazsak yani ne olur? Öyle tefessüh eder, öyle pis bir hale gelir ki hatta muzur bir yılan derekesine iner. Daha vicdan diye tesmiyesine mecal kalmaz. Eğer sanine satsak, Cenab-ı Hakk'ın namına istimal etsek, o zaman tevhidin nurunu neşreden bir bürhanı enfüsi derecesine çıkar. Daha bunun gibi bütün alet ve azaları, insanın cismini, hayalini, ruhunu, hayatını, burnundaki koklama şeyini Cenab-ı Hakk'a satmak demek, bütün bunları onun rızası uğrunda, onun izni dairesinde istimal etmek, kullanmak demek. Bu üçüncü kârdı. Her bir azanın kıymeti birden bine çıkması. Bir dördüncü kâr, insan zayıftır, belaları çok, fakirdir, ihtiyacı pek ziyade, acizdir, hayat yükü pek ağır. Eğer Kadir-i Zülcelal'e dayanıp tevekkül etmezse, dördüncü sözde, ve itimat edip teslim olmazsa, vicdanı daim azap içinde kalır. Semeresiz meşakkatler, elemler, teessüfler onu boğar, ya sarhoş ya canavar eder. Allah muhafaza eylesin. Beşinci kar, bütün o aza ve aletlerin ibadeti ve tesbihatı ve o yüksek ücretleri en muhtaç olduğun bir zamanda cennet yemişleri suretinde sana verileceğine ehli zevk ve keşif ve ehli ihtisas ve müşahede ittifak etmişler. Bütün gelmiş geçmiş peygamberler aynı şeyi söylemişler. La ilahe illallah deyin, ben Allah'ın sizden ücret istemeyen bir elçisiyim. Ne demek la ilahe illallah deyin? Nefsinizi ve malınızı Cenab-ı Hakk'a satın. Ne demek la ilahe illallah deyin? Benim getirdiğim peygamberlikle beraber Allah'ın razı olduğu daireye girin. Ne demek la ilahe illallah? Allah namına başlayın. Allah namına işleyin. Ne demek la ilahe illallah? Allah'a tevekkül edin. Onu kendinize sahip kabul edin. İlahir, bütün bu imani olan hakikatler şeffafiyetle birbirlerinde gözükmesi sırrınca her tarafında Risale-i Nur'un bu Allah'a nefsini ve malını satmak farklı suretlerde işlenmiş.
Peki biz bu karlı ticaretten, mahrumiyetten başka eğer bu ticarette nefsimizi ve malımızı satmazsak başka ne zararımız olur? 5 derece hasaret içinde hasarete düşeriz. Allah muhafaza eylesin. Birinci hasaret, o kadar sevdiğin mal ve evlat ve perestiş ettiğin nefis ve heva ve meftun olduğun gençlik ve hayat zayi olup kaybolacak. Zaten gidiyor. Senin elinden çıkacaklar. Fakat günahlarını, elemlerini sana bırakıp boynuna yükletecekler. Birinci hasaret, bütün o sevdiğin şeyler hepsi zaten gidiyor. Hem senin elinden çıkacaklar, ibka edemediğinden, bakileştiremediğinden elinden çıkıyor. Fakat günahlarını ve elemlerini sadece çıkmakla kalmıyor. Onların günahlarını ve elemlerini sana bırakıp boynuna yükletecekler. İkinci hasaret, emanete hıyanet cezasını çekeceksin. Çünkü en kıymettar aletleri en kıymetsiz şeylerde sarf edip nefsine zulmettin. Üçüncü hasaret, bütün ikinci kar orada cennet gibi bir fiyat veriliyordu. Burada ikinci hasaret emanete hıyanet cezası çekiliyor. Birinci kar fani mal beka buluyordu. Burada birinci hasaret o sevdiğin mal elinden, yani hem beka bulmuyor, ibka edemiyorsun. Artı bir de onun günahlarını senin boynuna bırakıp gidiyor. Üçüncü hasaret, orada bütün o cihaz ve aletler ve mamelekin, hayatın, ruhun, azaların hepsinin kıymeti birden bine çıkıyordu. Burada bütün o kıymettar cihazat-ı insaniyeyi hayvanlıktan çok aşağı bir derekeye düşürüp hikmet-i ilahiyeye iftira ve zulmettin. Neden? Çünkü Cenab-ı Hakk'ın hikmeti bütün bu kainatı yaratmayı murad etmişti. Bu kainatı yaratmaktan muradı ise insanları illa liyabudun, kendisine ibadet edilsin diyeydi. İbadet etmek de nefsini ve malını Cenab-ı Hakk'a satmak demekti. Sen bunu satmayarak hem ibadetini etmedin, yaratılış hikmetine aykırı davrandığın için de iftira ettin. Yani ya Rabbi haşa sen bunları boşa yaptın yani. Onun sözünü yalancı çıkarttın. İşte böylelikle hikmet-i ilahiyeye iftira ve zulmettin. Dördüncü hasaret, aciz ve fakrınla beraber o pek ağır hayat yükünü zayıf beline yükleyip zeval ve firak sillesi altında daim vaveyla edeceksin.
Aczin ve fakrınla beraber o pek ağır hayat yükünü zayıf beline yükleyip zeval ve firak sillesi altında daim vaveyla edeceksin. Feryatlar içinde boğulacak. Beşinci hasaret, hayat-ı ebediye esasatını ve saadet-i uhreviye levazımatını tedarik etmek için verilen akıl, kalp, göz, dil gibi güzel hediye-i rahmaniyeyi cehennem kapılarını sana açacak çirkin bir surete çevirmektir. Halbuki o kalp Cenab-ı Hakk'ın marifeti ve muhabbeti içindi. Sen geçici mecazi mahbublara perestişle onun suretini çirkinleştirdin. O göz Cenab-ı Hakk'ın sana vermiş olduğu bütün bu nimeti, geniş rahmeti vasiyayı görmek içindi. Sen bu rahmeti görmeyerek nefis hesabına o geçici güzelliklere bakarak aldandın. Şimdi satmaya bakacağız. Acaba o kadar ağır bir şey midir ki çokları satmaktan kaçıyorlar? Yok, kat'a ve asla. Hiç öyle ağırlığı yoktur. Zira helal dairesi geniştir. Keyfe kafi gelir. Harama girmeye hiç lüzum yoktur. Feraiz-i ilahiye ise hafiftir, azdır. Allah'a abd ve asker olmak öyle lezzetli bir şereftir ki tarif edilmez. Bu alemdeki kaldığımız süre uhreviye göre kıyas ettiğinde küçücük kalıyor yani. Buradaki çektiğin zahmet karşılığındaki geniş, uzun baki hayata kıyas ettiğinde küçücük kalıyor. Öyle olduğu zaman işte bu helal dairesinin genişliğinin yanındaki girmeye çalıştığın harama baktığında onun küçüklüğünü görüyor. O halde girmeye hiç lüzum var mı? Yok. Feraiz-i ilahiye ise hafiftir, azdır. Bize verdiklerine karşı yapılması gerekenler o kadar müterakim, o kadar büyük, o kadar çok olması gerekiyor ki Cenab-ı Hak buna karşılık bizden istedikleri çok çok az yani. Allah'a abd ve asker olmak öyle lezzetli bir şereftir ki tarif edilmez. Cenab-ı Hak bize halavetil imanı, işte o imanın tatlılığını tattırsın. Vazife ise yalnız bir asker gibi Allah namına işlemeli, başlamalı ve Allah hesabıyla vermeli ve almalı ve izni ve kanunu dairesinde hareket etmeli. Sükunet bulmalı. Kusur etse istiğfar etmeli.
Bütün mesele bu kadar öz, yani kısa. Allah namına işlemeli, başlamalı, Allah hesabıyla vermeli ve almalı. Ve izni ve kanunu dairesinde hareket etmeli, sükunet bulmalı. Kusur etse istiğfar etmeli. Ya Rab, kusurumuzu affet, bizi kendine kul kabul et. Emanetini kabzetmek zamanına kadar bizi emanette emin kıl. Amin demeli ve ona yalvarmalı. Her bir kelime aslında Cenab-ı Hakk'a nefsimizi ve malımızı satmanın diğer bir adı. Mesela bunu demeli, kusurumuzu affet, bizi kendine kul kabul et, emanetini kabzetmek zamanına bizi emanetine emin kıl. Bu nefsini ve malını Cenab-ı Hakk'a satmanın adı. Amin demeli ve ona yalvarmalı. Ona yalvarmak, onun izni dairesinde hareket etmek. Kanununu kabul etmek. Evet. Burada hitam oluyor. Eklemek isteyen Haluk abi bu meseleye.
Gayet güzel ders dinledik. Allah razı olsun.
Peki. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Amin. Allah razı olsun. Eyvallah. Allah razı olsun. Allah razı olsun.